Günaydın. Güzel kahvaltı bulaşıklarıyla size merhaba diyeyim bu sabah dedim. Bu ne? Bu tencerede bir şey pişmiş ama. Hmm. Bunlar kurumuş kalkacaklar. Vay. Ne bu? Su muhallebisi mi bu? Evet. Ay tiril tiril. Yeni dökmüş, sıcak. Su muhallebisi yapmış kızım. Ay biz kahvaltı ettikten sonra ben duşa girdim. Yavrum canı istedi herhalde. Bulaşıkları yıkamadan bir su muhallebisi <laughs> yapmış. Nasıl olacak bakalım. Hadi inşallah güzel olur. Hmm. Bunun üstüne böyle limonlu, tuklu, ekşili canım çekti. Konsantreler vardı ya eskiden BİM'de, hala var mı bilmiyorum. Konsantre, vişne, işte şey, içecekler portakallı çok güzel oluyordu. Hala varsa ilk açıldıklarında vardı. Uzun yıllardır almadık, bakmadık. Neyse. Ellerine sağlık olsun. Kuruyan nevresimleri de toplayayım, katlayayım. Sonra kullanılacakları zaman kullanılırlar. Yüz yüze de bir merhaba diyeyim size. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok şükür. Çok şükür ben de iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Bir günümüz bir günümüze uymuyor. <clears throat> Şöyle. Zaten silkeleyip astığım için katlaması çok kolay oluyor. Şöyle. Şimdi sabah kalktık. Kızım kahvaltıyı hazırlamak üzereydi. Neredeyse hazırmış. Hemen kalktım. Ee, biraz oturdum. Ondan sonra e, kahvaltı sofrası hazırdı. Kahvaltımızı ettik. Kalktık. Ben bir duşa girdim. Kızım mutfağı toplamaya girmiş. Daha şimdi bulaşıkları ayarlayacak ama su muhallebisi gösterdim ya size. Geldim sordum. Ne o dedim. Su muhallebisine benzettim. Evet dedi, öyle bir yapayım. Hatta bir kalıba koyayım diye düşünmüş. Ee, bilmiyorum, bence öyle pek çıkmayacak o e, kaselere koysa daha iyi olurdu ama bir deneyeceğiz. Misafir yok sonuçta, biz yiyeceğiz nasıl olursa olsun. <coughs> Arkadaşlar ben şimdi şey yapacağım. Böyle saçım biraz kurutmadım. Doğal haline bıraktım. Biraz nemli, hafif çekti kendini. Sadece havluyla kuruladım. Şey yapacağım. Aldık ya düzleştirme tarağı. Onu deneyeceğim sizinle. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Bugün de onun çekimini yapalım hep birlikte. Akşama yemeğimiz var. Tavuklu bezelye, nohutlu pilavım var. E, su muhallebisi yapmış. Bilmiyorum, bakalım. Şimdi ben çamaşırları da kaldırayım. Bunları yerleştireyim. Sonra saçlarımızı düzleştirelim. Şu kapıyı da kapatayım da sesimden rahatsız olmasınlar. Oğlum derste oluyor bazen. Şimdi hemen düzleştiriciyi çıkarayım çekmeceden. Şuraya fişe takalım. Şöyle bir düzleştirici. Saçım da kurudu zaten neredeyse. Bir dipleri nemli kaldı. Hemen şuraya takalım. Fişe taktım. Tutturalım şurayı. Yalnız başlamadan önce ben şöyle bir yüzüme şundan süreyim. Bayağıdır sürmedim. Hazır görmüşken susam yağı. Çok kuru ya cildim. Gözlerime değdirmeden şuralar, burun kenarlarım. Arkadaşlar, burada aynaya bakıyorum. Yanlış anlamıyorsunuz değil mi? Size de bakabilirim böyle şimdilik. Çatır çatır. Hadi şuraya kadar sürelim. Bakıma ihtiyacımız var. Şimdi böyle bunu buraya kapatıyoruz. Şöyle bir susam yağı Panlife'ın şuraya koyayım yerine. Evet, tarağım, aa, akıl akıl gel bana takıl. Açmamışım.
Böyle ışığı yanıp sönmeye başladı. Sanıyorum ısındığında e, başlarız. Öyleyse ne yapıyoruz? Bir iki dakika cildimizle ilgileniyoruz. Evet, tarağımız hazır. Isısı ben birinci derecesinde yapacağım. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bazı saçlarda çok güzel etki yapıyormuş. Bazı tip saçlarda yeterli gelmiyormuş. Bakacağız artık. Olduğu kadar. Bakın. Benim saçım kurudu, nemliyken deneyecektim ama düzlendi. Şimdi bu taraf. Bakın nasıl saçım kıvırcık. Şöyle. İncecik kaldı saçım. Kıvırcık gitti. Bakalım şu minikler ne yapacak? Biraz daha saç alalım. Şöyle göz kararı. Geriye mi gitsem? Hı. Şöyle. Çok tenime de değdirmemeye çalışıyorum ki yanmasın. Ne kadar kabarıyor saçlarım. Ya benim de böyle işte saçlar. Saça hiçbir şey sürmemek gerekiyormuş. Bunu da bu arada söyleyeyim. Hani böyle e, düzleştirici krem, saçın kalitesini bozmamak adına sanırım.
Kullananların böyle hızlı hızlı çekmemesi önerilmiş. Ee, elektriklenmeye sebep oluyormuş. Ki benim saçım arkadaşlar, size de bahsedeyim. Belki bilenler vardır. Ne yapacağım bilmiyorum. Hiç benim saçım hayatımda elektriklenmemişti. Hep duyardım. Saçım elektrikleniyor, saçım elektrikleniyor diye. Ondan sonra e, şey, benim de son böyle bir aydır saçımda bir elektriklenme var. Böyle uçuş uçuş. Zaten kabarık da hani bu elektriklenme ayrı. Ayrı bir durum. Ne yapabileceğimi biliyorsanız gençler bilir. Meraklı gençler. Böyle bakıma saça. Bilenler varsa yazsın bana ya. Son zamanlarda saçım daha fazla elektrikli elektrikli gezmeye başladım. Hoş oldu, bakar mısınız? Çok da kolay. Şu uçlarını da şöyle yaptım. Şöyle hafif volüm vermesi için böyle ipek gibi oldu ya. Just şey, saç spreyi sıkacaksın ama sıkmayacağım. Kapatayım şimdi ben. Yeter bu kadar. Bence. Harika oldu. Şimdi hemen <clears throat> saçımı şöyle bir toplayayım. Şurayı da hadi. Şurayı da şöyle bir düzeltelim. Bence çok güzel. İdare eder. Benim için o saç düzleştirilen, düş, düzleş, benim için o e, konuşamadım vallahi. Saç düzleştiricilerden sonra muhteşem. Büyük bir kolaylık. Şöyle tokamızı takalım. Bir kere daha takayım. Bakar mısınız kuyruğuma? Ne kadar uzadı saçım düzleştirince. Tek başıma yapabildim her tarafını. Çok güzel. Ay şimdi ben ne yapayım biliyor musunuz? Hazır böyle saç baş yapmışken küçük de bir makyaj yapayım. Şurada kalemler olacaktı. Bir göz kalemi çekeyim kendime. <clears throat> Hemen bir hafif. Zaten benim e, en büyük makyajım göz kalemi.
Ve bir ruj. Öyle fondöten süreyim, pudra süreyim. Öyle şeyler yapmıyorum. Hafif şöyle. Yeter. Evdeyim. Abartmayalım. <laughs> Bir tane de şöyle bir <clears throat> rujum var. Yılların ruju. Ya birkaç tane var da en sevdiğim. Bu şey, hmm, Avon'dan almıştım onu ben. Yıllardır arada bir bakarım. Avon kataloglarında bunu göremiyorum. Rengini çok seviyordum. Bakalım. Belki buna eşdeğer vardır da şöyle. Nasıl? Size de bakayım. Aynaya bakıyorum. Yetsin. Fazla bile oldu. <coughs> Ay. Çok şükür Allah'ım. Şu öksürüğü de bir atlatsam daha da iyi olacağım. Evet arkadaşlar. Güzel değil mi? Her zaman yapmam. Saçları yıpratır. Arada sırada değişiklik istediğimde. Ola ki ım, korona biterse gezmelere giderken yapabiliriz. Saçlarımı kestirmeyi düşünüyordum. Ama hmm, şu an böyle kestiresim gelmedi. Hani korona geçse de bir kuaföre gidip şöyle kısa kestirsem diyordum. Şu an hiç kestirme modunda değilim. Bayılıyorum saçıma. Şeye bayılıyorum tabii ki. Hmm, şu beyazlarıma. Çok güzeller. Allah'ım. Şükürler olsun Allah'ım sana. Evet arkadaşlar. Şöyle de bir güzelleşelim dedik. Birlikte güzelleştik bugün. Şimdi buna böyle saç spreyi sıkacaksın. Şekil vereceksin. Öyle kalır da. Lüzum yok. Evdeyken kimyasallara maruz bırakmamak lazım o kadar. Öyle önemli günlerde yaparız belki onu da.
Nasıl şimdi böyle canım kahve istedi. Ben hemen böyle iki kişilik bir kahve yapayım. Kızımla karşılıklı. Biz kahvelerimizi içelim. Oğluma sorayım, muhtemelen o Nescafe ister, Türk kahvesi istemez. Bir kahve keyfi yapalım. Yemeğimiz de hazır. Daha ne olsun. Allah sağlık sıhhat versin. Çok hoş oldu arkadaşlar. Ben bu taraktan çok memnunum. Memnun kaldım. Philips'in saç düzleştiricisi. Almak isteyen olursa bence gönül rahatlığıyla kullanabilir. Eğer ben yapabildiysem şurasının hareketli olması da çok kolaylık sağladı, biliyor musunuz? Şöyle dönüyor ya, hani net şekilde bakın ne tarafa çevirirseniz o tarafa dönüyor kendi halinde. Kolaylık sağlıyor. Şimdi ben onu burada bırakacağım. Soğusun, sonra bir güzel onu silerim, temizlerim, çekmeceye kaldırırım. Hadi şimdi kahve yapmaya. Şimdi su muhallebimiz böyle çok katılaşmadı ama bakalım.
Göstereyim.
Evet. <laughs> Tepsiye ters çevirmeyi düşünüyoruz.
Nişastası az.
Yayılırsa da onun içinden yiyeceğiz. Yayılmazsa da mutlu olacağız.
Yayılır büyük ihtimalle.
Yayılacak gibi görünüyor.
Maalesef hayaldeki gibi olmadı.
Bir saniye. Biraz nişastası fazla olunca şey yapardı.
Çeviriyorum.
Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi onu bakalım.
<laughs> Ya çok yayıldı. Ama olsun.
Dağılmasın.
Kestiğimiz anda dağılacak. Kaydırmaya çalışayım mı biraz?
Nasıl kaydırabiliriz bilmiyorum. <laughs>
Aa, bunu ıslatsaydık hafif keşke kayardı.
Evet, kayardı. Düşünemedik.
Neyse.
Heh. Tamam tamam, parçalanmasın. Buna da razıyız, değil mi? Bunu bir güzel böyle marmelatla
Evet. Kestiğimiz anda dağılacak zaten. Olsun.
Hı hı. Marmelatlarla keseriz. Sofraya götürelim, oradan bir güzel yeriz. Böyle bir su muhallebimiz olmuş oldu arkadaşlar. Tepsiye bakar mısınız? Ne kadar elastik. Tiril tiril. <laughs> Şu aralarına şu şöyle marmelatlardan koyacağız. Bunu buradan böyle çektirsek spatula ile parçalanır. Parçalanır. Neyse. Böyle. Böyle yiyeceğiz arkadaşlar. Ya. Böyle hemen bir marmelat açtık. Böyle üzerine koysam bile olur ya.
<laughs> Bu taraf kayıyor anne. <laughs> Gidecek.
Evet. Diğerlerine yap böyle. Son onlar. Ne kadar zor. Bu kadar tiril tiril tatlı. İstersen böyle birer parçasına koyalım.
Yaydırması da zor oluyor.
Ee, birer parçasını diğerlerini yerken koyarız.
Bunlar dağılacak zaten. Evet. Bulanacak hepten marmelata sonra. <laughs> Bir şey olmasın hadi. Keseriz.
Tamam.
Ben yerim bunu.
Yok canım. Ay. <laughs> Düşünmen güzel mi olmuş ama aslında güzel bir düşünceymiş ama
Biraz daha koy. Nişasta biraz daha fazla koymam lazımmış. Ya bana katılaşabilir gibi geldi. Neyse görmüş oldum.
bence tadı çok güzeldir ama.
Tadı güzeldir.
Ağzım sulandı. <laughs>
Su muhallebisi güzel oluyor da. İyi hadi bu üçünü keselim madem biz.
Hadi bir tadalım biz. Tadına bakalım.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi bu tatlılarımızı yiyeceğiz. Bir yiyelim. Bize afiyet olsun. Tatlının yanına birer tane de kahve yapayım diye düşündüm. Yemeğimizi erkenden yedik biz. Ondan sonra şimdi böyle tatlılara, kahvelere sıra geldi. Ha, şuraya şu çiçeğimi de koyayım. Şöyle size süslü bir görüntü olsun arkadaşlar. Şimdi önce bir kahve yapacağım. Çünkü birimiz şekerli, birimiz şekersiz içiyoruz. Bu şekersiz olan olsun. Şöyle bir karıştırayım.
Ve hemen kahvemizi pişirmeye bırakalım. Şimdi hemen iki dakikada hazır olacak. Kahvem pişti bile. Evet arkadaşlar, kahvelerimiz bize afiyet şeker olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hayırlı, mutlu, huzurlu geceler diliyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Bir başka gün tekrar bir arada olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.